Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Toprak var. Toprak, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi başlayalım.
Hazır de başlayalım. Arkadaşlar gemi haritasını oynuyoruz. İki maç oynayacağız ya da 3 maç falan yaparız işte bir şeyler. Oynayacağız kafamıza göre. Evet, başlayalım. Toprak konuşacak bir şeyler bul ya, ne yapacağız? Bir saniye silahımı değiştireyim.
Aldım. Alamadım.
Ben daha oyuna yeni başladım.
Gördün mü abi? Benim silah bir mermi ateş ettim, silahın şeyi bitti.
Toprak pingim 17 ama oyun nasıl kasıyor ha? Yalnız bir şey değil mi? İlk defa video çekerken oyun bu kadar az kastı.
Böyle bir şey yok.
Ne oldu ki?
Silah bir sıktım, bir mermi sıktım, mermisi bitti. Öyle şansıma denk geldi.
Oğlum mermisine bakarak al senin silah. Kanka bende bir G36 var.
Allah dibimden çıktı adam.
Bende bir G36 var.
Sen neredesin ben? Sen neredesin, ben göremiyorum.
Adamların base'ine baskın yaptık.
Ha sen buradasın, gel dans edelim.
Abi boşmuş.
Aa silah.
Kaç. Mermim yok.
Nerede o adam? Ha gördüm, gördüm, gördüm. İndirdim.
Mermim yok. Çekil o silahı, ben alacağım.
Adamda Bora var.
Tamam.
Adamda Bora var. Ben Bora'yı aldım şuradayım. Aa vuramadım.
Kanka sen bizim şeye çık.
Vuramadım.
Geminin tepesine çık Bora'yla.
Ya vuramadım. Vurabilseydim çıkardım. Çok berbat başladık ikimiz de ha.
Abi ben snip oynayacağım. Yani daha doğrusu Scoot'la.
Bora'yı buldum.
Ben Scoot'la oynuyorum.
Bora'yı bomba. Öldü. Aldım. Şuradan bombayı indireyim.
Bende Bora var.
O Scoot var burada. Of attı bana bomba yedik.
Scoot'u
Ben gidiyorum.
ben koydum.
Adam döndük dolaştık. Ben Bora'yı aldım geliyorum. Her adamda da Bora var.
Bende de Bora var.
Her adamda da Bora var.
Kanka şimdi özel görevlerde Bora veriyor. Bir de Glock 17 veriyor ondan.
Aldım headshot. Ya. Silah mermi değiştir. Silahın çok az mermisi var. Ah vuramadım. Vurdum ama ölmedi. O da beni vurdu. Scoot'tan aldı ya. Açıkta kalıyor kafam. Ahmet kötü başladı. 0 kill.
Valla.
Normalde şimdiye benim şey olmam lazımdı.
Aldım.
Kral olmam lazım.
Yaşayabiliyorum.
Ben niye oynayamıyorum abi harbiden lan? 0 kill.
Sinirlenince öyle oluyor. Sinirlenince basıyorsun sonlarda.
Abi başlarsam tutamayacaklar.
Başlar kötü yani. Sonlarda aldım. 2. Vurdum ama ölmedi. Hadi değişti. Oranın mermisi bitiyor. 3. Ahmet bu aralar bir sniper kullanmaya başladım. Bak arka arkaya 4 kişi. Kasap oldum.
Ben de arka arkaya 3 kere öldü. Toprak daha kimse öldüremedi.
Neden bu kadar kötü gidiyorum ben 8 kill, sen 0 kill.
Yine aldım ama bir.
Beraber oynarken
Aldım birini yine de.
videoda olmayınca coşuyor, videodayken
Fıs.
ya vuramadım.
Adam ağzıma bomba attı ama işlemedi. Az adam yok oldu lan. Derken adam arkacılık ya.
Ya iki mermi sıktım ölmedi.
Abi Buket'te bir G36 var, görmen lazım lan. Buket diye bir oyuncu var ya.
Biliyorum bana vuruyor.
Adamların birinci sırada.
Bana vuruyor işte.
Çık geberteyim.
Bana hep vuruyor öyle. Allah mermi geliyor. Nereden geliyorum ben?
Dur Buket o. Ver lan o silah.
Headshot.
Abi çok iyi yapmış yalnız, çok iyi ya silah.
Hadi Ahmet biraz şey göster. Efor göster. 12 kill aldım ben. Sen daha başlayamadın mı?
Toprak 3 kill aldım. Tamam ya dur yetişeceğim.
Ah.
Abi harbi bana videoda bir şeyler oluyor ya.
1,5 kaldı. Ben çok rahat şu anda oynuyorum. Bak kaç killim var. Ya. Ahmet.
Heh.
Adam şeyin içinde. Neydi oranın adı? Şu şeyler var ya. Unuttum adını. Varil miydi neydi?
Ve arkacılık yapıyordum.
Varil kapısında. Ha tamam buldum. Aldım. Pompalı alacağım lan. Pompalı da alıyorum. Var mı?
Toprak gaza geldi.
Hadi bıçak atacaktım. Bıçak atmak istemedim. Of pompalı 2 oldu. Pompalı şu an. Ah geldi arkamdan vurdu borayla. Ben bayağı coştum ha. Bu kadar beklemiyordum.
Ben coşamıyorum. Benim öyle bir kasıyor ki arada bir.
Vurdum.
Ah vuramadım.
Kanka benim M4A1'e kangal geldi ha.
İşte kangal benim koltukta var. Ya vuramadım. Ya kaçıyor.
Benim kodda değişik bir şey var böyle.
Ya vuramadım. Noskop atmaya kalktım da.
Bende deniz atı var koltukta.
Ya vuramadım. Yine vuramadım.
Al lan şu silahı.
Yine vuramadım. Burayla şey kullan, burayla adamlara daldım da normal bir şey. Vuramamam. Adama şeyle bombayla vurdum. Ahmet arkandayım. Sis attı adam ya.
Ya ben niye oynayamıyorum? Sinirlerim bozuldu.
En azından sonuncu değilsin. O da iyidir.
Ama sonuncu olabilirim her an.
Scope aldım elime.
Abi şu an <laughs> var ya, asist sayesinde sonuncu değilim ha. Asist olmasa şu an ben sonuncuyum.
Ya. Adamın 9 canı kaldı. Düşün buket. Almış ki 16, 36'yı. 16 nereden çıktı? Yani ben de asistim.
Abi çekil şuradan ya. Ha?
Senin ama şu anda senin şeyine göre asistin çok iyi.
Bence değil.
Şimdi bak benim asistime 4, senin asistine bak 3. Asist benim adam gelmiş. Ya bıçağı ye. Bıçak. Hayır girmedi. Girmedi, bıçak atamadım.
Ben şu an var ya öyle berbat oynuyorum ki. Ama yine 7 kill almışım.
Gel benim lan. Ha, ne ara bak arkandayım. Bir oradan gel. Dur bıçak yiyeceğim ya. Ahmet bıçak yiyecektim o adama ya. Bıçak attım ölmedi. O da altı canı kaldı. Böyle bir şey olamaz. O adamı bıçaktan alacağım ben. Bir adam bıçaktan alacağım. İnşallah şurada bir adam çıkar da çıkmadı.
40 saat bomba. Abi bombayı attığım yeri görsen ağlarsın.
Tüh. Taktik yapıyorum. Ah bıçak. Ahmet yukarı bak. Buket bir de. Buket var ya.
Tamam.
Ona bak bıçak.
Toprak aramızda 10 öldürme var ha.
Tüh.
Normalde ben şimdi 20 olacaktım ya. Videodayım diye böyle oluyor herhalde.
Normalde sen benden çok alıyordun. Ama ben gemiyi seviyordum. Gemi benim en sevdiğim maptı.
Şey açacağız.
Sen biraz kerestedin.
Kereste açacağız.
Of! Attığım şeyle tam kafadan
Kanka hatırlıyor musun sana attığım fotoğrafı kerestede 71 kilo almıştım.
Biliyorum.
Ama 40, 41 kere de ölmüştüm. Çünkü 200 öldürme 30 dakika normal bence.
Bıçağı aldım. Bıçağı aldım elime. Ben gemiyi seviyorum. Sevdiğim bir map. Keresteyi de seviyorum da ben eskiden çok gemi oynuyordum. Hani artık kereste çıkmadan gemi vardı ya.
Hı hı.
Yeni gemiydi.
Ama keresteyi küçültmeselerdi daha iyiydi ya.
Gemi oynuyordum. Adamda şeyli Bora var. Güçlendirmiş Bora'yı. O Bora bende olsa ben Bora'yı çok seveceğim. Headshot alacağım onu. Aldım. Headshot alamadım ama aldım. Sonuç.
Toprak 10 dakikadır videodayız. 10,5 dakikadır.
Ah.
Arkadaşlar toprağın sesi belki biraz kötü geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Çünkü şu an Skype'ten değil WhatsApp'tan konuşuyoruz. Toprak Skype'te mikrofonu ayarlayamadı. 16 canlı adamı öldürdüm ya. Buket'i 16 canlı öldürdüm ha. Yani daha doğrusu.
Ben bıçak hazırladım. Allah! Adamın önünden geçtim, bıçak almaya gideceğim.
Ya abi bombayı yine atamadım.
Tamam.
Oğlum videoda nooblaşıyorum ben ya.
Ha bizim adam. Ya. Şu buket fena ya. Buketi hiç sevmiyorum.
Abi adam bak tam merdivenlerden çıktım, adam bomba attı.
Bombayla mı öldü?
Yok. 42 canım kaldı ama. Abi sinirlerim yalnız çok kötü bozuldu ha.
Ben şu an bıçağa gideceğim.
Abi bu ne 12 kill ne ya?
Ben de bıçağa...
12 kill ne?
Benim 22. Bıçak atacağım adam yok. Ah gördüm. Ah be ya, böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Bir tane adamı bıçak atmaya gidiyorum, diğeri arkadan şey. Hadi Ahmet 10 şey alınca bu map bitiyor. 10 kilo alınca.
Kanka Buket'i öyle bir öldürdüm ki görmen lazımdı.
Dur ben hemen birkaç kilo alayım. Oh bizimkiler bastı kasa. Bizimkiler coştu yine.
Kopuyoruz kopuyoruz. Aa yanlışlıkla şey atlıyordum.
12 kaçacak.
Toprak sen ne? Abi bende oyun öyle bir kasıyor ki şu anda. 52 ping var.
Benim 25 bin ama oyun çok rahat.
Kaç ping? Yanlış gördüm. 25 ping.
Şu an 49.
Kalk be.
Toprak yine yaklaştım ha sana. 13. 13 kilo aldım. Abi çok az ya. Kereste bulursan kereste oynayalım. Ben kereste istiyorum.
Kereste mi?
Aynen. Kaç param var? Çık kereste bulalım.
Bence videoyu şimdi bitirelim. Sonra bir daha çekeriz kereste.
Yok kanka, görevi bitirelim ondan sonra ya. Abim.
Tamam. Olur kereste ama adamlar kereste çevirmez. Çık. Kısa olsun kereste. Benim çok zamanım kalmadı.
Neden?
Yemek yiyeceğiz daha.
Tamam ben açıyorum kereste. Kanka ismi video beyler gelin. Ölüm maçı kereste. 8'e 8. Kanka 10 dakika mı? Toprak.
Efendim?
10 dakika 100 öldürme.
Olur.
Ya da 150 öldürme yapalım.
10 dakikalık mı?
Ha?
Fazla o.
Oğlum en az 10 dakika.
Ben bir tane oynayayım. Tamam hadi girelim. Kaç?
10 şey bekle daha kurmadım bir dakika. Kurdum. O da 146.
Kaç?
146. Bekle ben davet edeyim.
Gördüm ki ben. Beraber mi yapalım bu sefer 1 vs 1 tek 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 mi atalım?
Bilmiyorum da davet et insanları.
Tamam sen davet et ya. Ben davet edeceğim ben.
Ben de ediyorum, sen de et. Tamam sen de et, ben davet ediyorum.
Gördün mü kardeşin hediyelerini abi?
Tamam. Topik bana biri geldi, ben sana geçtim. Geçeyim.
Bir dakika. Bunu babası aldı. Tamam. Bunu da ben aldım.
Toprak sendenim.
Benden misin?
Evet.
Tamam. Hadi coşturalım. Bu sefer düzgün oyna bak kereste.
Hadi.
Ben gemi değildim de Sen de kereste bir şov yap.
Hadi bakalım inşallah oynarız şimdi, videodayım diye belki ne noktalarını tutar ama. Kanka burada bak, burada
Bana video uğurlu geldi. Normalde ben bu kadar... Bana video uğurlu geldi.
Macon şey Scoot'la başladım ben.
Normalde ben bu kadar... Sen Scoot'la burada bir şovlar yapmıştı.
Bende Scoot var.
Adam buraya bomba attı eyvah. Adamlar nerede ya? Yoklar arıyor.
Abi onlara biri daha geçti.
2-2'yiz işte.
Abi yalnız onlardaki adam çok güçlü. Levelini gördün mü adamın? Adamda artı bir silah var.
Adamın bombayla vurdum o adamı. 77 canı var. Neyse ben onları indiririm şimdi ikisini birden.
Abi adam hack.
Adam sol tarafa geç. Adam sağ tarafa geçmiş. Ya ben dedim adam da.
Toprak adam hack. Artı bir silah olan hack.
Artı 5 mi?
Artı bir silah olan var ya.
Aha.
O adam hack galiba.
O adam sağ tarafta. Ben o adamı görüyorum.
Ama bak neden biliyor musun? Bak hani o yan tarafta bizim doğduğumuz yerin yan tarafında merdivenler var ya, kamyonun orada.
Evet.
Oradan gidiyordum bak, tam uzun merdivenlerin oradan giderken adam duvarın arkasından beni vurdu.
Oha. O adam çıktı herhalde.
Yo hala oyunda.
Çıkmamış. O sarı kırmızı değil mi? Sarı KNF'si.
Evet. Evet. Kanka bize biri daha geldi, tamam.
PNF. Ne?
Bize güçlü biri geldi.
PNF Fal. İşte konuşamadı. Bizim sonumuz gel yani. Bu map'te dayanamayız.
Ben de oynayamıyorum ha.
Aa bize de Rabias geldi. Benim ping coşmuş. Allah adam arkamda. Gördüm.
Yalnız kimse öldüremedin ha.
Benim ping coştu. Neden bu kadar oldu ya? Normalde benim internet hızlıydı.
Oynayamıyorum lan. Toprak iki kişi öldürdüm.
Ben kaç öldürdüm? Bir. Sen yine değilsin. Ben hiç oynayamıyorum asıl.
Adam öyle bir yere gitti ki.
Ben anca fabrikadaki odunlara bıçak atıyorum. Bir de oynamıyorum diyor geldi. Of ya.
Uf, sinirlerim bozuldu ya. Nedir bu? Arkanda adam Ahmet.
Gördüm. Ama çok geç gördüm.
Buyur. Ben söyleyeyim. Bende ping çok kötü ya. Benim ping coştu.
Oha 210 ping. Oğlum bunlar bizi çok fena yenecek ha.
Yani bırakabilir değil. O kadar fenalar. Tamam alırsın.
Ya sen nasıl ölmüyorsun abi?
Ahmet işte.
Adama headshot atıyorum gebermiyor ya.
İlla bana M4 A1 aldıracaklar. Adam şeyin altında. Evlerin falan altında. Şu şey. Bu ya okuyamamıştı onların ikinci adamı.
Abi onlara biri daha geldi. Toprak farka bakar mısın? 29'a 10.
Onların ikinci adamı şey yaptı. 3 canı kaldı. Ben biliyorum onun yerine arkadan birisi vuruyor. Hep sol sağdan geldi mermiler. Neredesin sen sen? Sen buradasın sen.
Çık hadi. Adamın çıkmasını bekliyorum.
Ahmet ikimiz de çok iyi oynadığımız ikimiz de çok iyi oynadığımız arkadaşımız varsa biz gidiyoruz.
Çıksa öldüreceğim ya. Nasıl ölmezsin sen ya?
Ay ölüyoruz. Allah rahmet eylesin. 100 mermi çıkmış.
Gelsene bıçak gelsene. Bıçak çıkarıyoruz. Adam sen gelsene bıçak.
Ahmet.
Efendim.
Bıçak atmam lazım. Ha şey pink. Şey. Tam kafadan eşit aldı. Allah'ımdan ezberçik varmış. Ah arkamdan vuruyordu gördüm dönecektim de.
Toprak oynayamıyorum toprak.
Şu anda ben hiç oynayamıyorum. Adamlar sağlı sollu dalıyor. Adamın dibinden bomba geçti. Adam hala da sapasağlam. Headshot aldım ama diğer taraftan. Şu sarı kırmızı çok, sarı kırmızı teyze çok fena ya. Tamam ben aldım onu.
Ben Scout aldım yine elime.
Bir tane adam var.
Abi adamları base'e getirmeyin. Ben Scout oynayacağım. Bak toprak beni koruyor.
Tamam sen neredesin? Seni görebilirsem tabii. Bir tane daha bin kat daire. Bak burada adam var.
Toprak arkanda arkanda arkanda.
Ben onun arkasına gideyim derken o benim arkamdan doğru. Gördüm o adamı. Bak ben senin önündeyim. Ahmet neredesin? Helal. Adam ya adam nasıl görüyor?
Abi bence hack o ya. Sarı kırmızı hack ya. Normal değil abi o adam. Var bir şey sarı kırmızı.
Böyle bir lag var ki bomba bile düzgün sekmedi benim attığım bomba. Bak şurada bir tane adam var. Bak ben o adamı alırım. Of gördüm. Vurdum. Mermiyi sıktım. Ahmet benim alacağım adamı çaldı. Ha ben senin alacağın adamı çalmışım. Ben çok berbatım. Sen bizim takımın en iyisisiniz.
Harbi sen.
Daha ama.
Ben şu an berbat oynuyorum. Toprak yani.
Yani benim kadar berbat olmasam da bombayla adamı aldım. Bir de bombayı bana attı. Bak bombayla adam alacağım dedi Ahmet demişti. Çok sevindim. Berbat alsam bile çok sevindim. Bombayla ben aldım.
Kanka Bora var şu an bende.
Adamda bir Mehmetçik var. Şeyin altına hep saklanıyor. Ben onu arkalayacağım. Sen çok istedin bak adam.
Toprak kaptım Bora'yı, yaşatmayacağım kimseyi.
Sen de... Adamların biri bir yerden biri bir yerden çıkıyor. Benim ping bayağı büyük. Ahmet yani. Aramızda ki fark Mediamarkt.
Yalnız
Ben daha önceki şeyde o P90'ı aldım. Ama adamlar sürücü toplanmış. Benim alacağım adamları alıyorsunuz hep ya. Sinir oluyorum. İlla arkacılık yapacağız.
Toprak az önce adamı öyle bir aldım ki.
Adamlar üçü bir yerde toplanmış. Şuradan bombayı göndersem zaten adamı tutacak. Bomba gitti, o bana yeter. Patlamadı. Sarı kırmızıya karşı bizim vurmuş üstünlüğümüzde.
Of abi çok pis headshot yedim. Bora kaybolma, Bora kaybolma, Bora kaybolma, Bora kaybolma.
Sarı kırmızı beni 3 kere vurmuş, ben onu.
Ben
Ya ben sarı kırmızıyı biliyorum. Alacağım o sarı kırmızıyı. Sen bekle bu sarı kırmızı. Ahmet.
Efendim.
Bu şeyden sonra videoyu sonlandırıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Zaten adamlar bizi çok rahat edecek. 150 neden yaptın? Keşke 100 yapsaydın. Zaten ezileceğiz, çok fazla ezilmeyelim. Ya. Abi benim silahımı çalmış.
Toprak.
Sinirlerim bozuldu. Bıçakla almak istiyorum. Sadece bıçak diyeceğim. Adam pompalıyı almış. Eline sarı, sarı alev takmış. Adam. Ahmet, benim ölüm sayıma bak, zaten aradaki farkımız oradan belli.
Bakayım. 30 kere ölünür mü Toprak ya?
Efendim?
30 kere ölmüşüm.
Ben 31 oldu. Zaten aradaki fark metre bak belli oluyor. Ben kerestleri hiç oynayamadım. Ama şey bana yeter.
Adama bir bomba atmışım.
Adam pompa... Şey bana yeter. Ahmet, sofraya gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Videoyu burada bitir.
Yok, ben el bitene kadar oynarım.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapat.
Tamam. Evet arkadaşlar, Toprak gitti. Ve ben bir ayarlayayım. Kendimiz devam ediyoruz. El bitsin zaten videoyu da sonlandıracağım. 26 dakika oldu, en uzun videom herhalde. Ama güzel video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Hazır hatta kasmıyorken isterseniz bir el daha oynayabiliriz. Bugün biraz kötü oynadım ama yine hiç yoktan iyidir diyebiliriz. Yani bayağı kötü oynamama rağmen bugün yine 22 kilo almışım. Şöyle hemen silah değiştirmeyi unuttuk. Mesaj geldi. Bakalım hemen. WhatsApp grubundan mesaj gelmiş.
Evet, şuraya bombayı salalım orada. Belki adam vardır diye. Abi G36'yı kaçırdık ya. Adam yüzünden. Kaç kaç. Abi adamda artı bir silah var. Coşturuyor her yeri de. Sarı kırmızı hack galiba abi. Adam duvarın arkasından vurdu beni. Bayağı oldu tabii ama yani imkansız bir şeyi başardı. Tövbesinin tövbe tövbe. Adamlar açık arayla yeniyor derken maç bitti zaten. İnşallah güzel para verir diyeceğim de vermez galiba. Çünkü pek iyi olmadı. Sonra elimize atalım. Ya da atmayalım. 28-30 dakika diyebiliriz. 30 dakika oldu neredeyse. Zaten toprak da gitti. Bakalım kaç para verecek. Evet. 382 lira verdi. Şöyle çıkalım paramıza bakalım. Evet, 904 lira. Fazla bir para yok. Görevlerden şu özel göreve bakalım. Evet, bir maç daha aslında atabiliriz ama atmayacağım. Evet, dilerseniz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.